Bacım, sen misin Mustafa Kemal'in anası?
Mustafa'ya ayrı ihtimam göster Zübeydem. O kalıbına sığmayan bir çocuk.
Sen de benim gibi zabit olmak istemez misin?
Olur da hayatta olmaz.
Mustafa Kemal oldu artık adım.
Sen de hemen kabul ettin.
Sen beni öldürecek misin Mustafa?
Biz bu vatanı bu zalimden kurtarmak azmindeyiz.
Sen, arkadaşların padişaha, yedi evliya kudretindeki adama isyan öyle mi?
Tek bir kurşun bile atmadan teslim ettiler vatanı. Allah kahretsin.
Eğer ailemin yanına yaklaşırsanız, gölgeniz gölgemize değerse seni Galata Kulesi'ne bayrak diye asarım. Diyor Mustafa Kemal.
Dur ana dur. Gel benim yüzüme sür.